Evet, sıra sonuna geldiğimizde aynen gene sağ kapatıyoruz. Öndeki iki ilmeği kesiyoruz. Üstünden atıyoruz. Boşalıyoruz. 3 ilmek çıkarıyoruz. 4 tane düz öreceğiz. Boşal, dola düz. Boşal, dola düz. Boşal, dola düz. Boşal, dola, 3 ilmek çıkart. Boşal, sola kapat. Sola kapat, boşal. Gene iki ipimizin olduğu yere geldik. Burada gene öreceğiz. Düz olarak öreceğimiz için koyu renkliyi aşağı alıyoruz. İkisiyle beraber sondaki ilmeğimizi örüyoruz. Evet, bunu da bitirdikten sonra geliyoruz. Açık renkli ipimizle yapmıştık. Şimdi koyu renkli ipimizle birlikte düz örgü öreceğiz. Açık renkli ipimizle düz olarak modelimizi koyduk, kesmelerimizi yaptık. Şimdi düz öreceğiz. Baştaki ilmeği boş alıyoruz. Baştaki ilmeği boşaldıktan sonra gelen ilmeğimiz düz örüyoruz. Düz ördük. Boşal, düz ör. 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 Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet, sıra sonuna geldik. Boşal, dola, düz ör deyip en sondaki ilmeği de örmeden alıp bitiriyoruz. Şimdi koyu renkliyle ve açık renkliyle düzlerimizi ördüğümüze göre Yapacağımız işlem tersleri öreceğiz. Yani önce açık renkli ipimizle, sonra da koyu renkli ipimizle tersleri öreceğiz. Yani şöyle yapıyoruz. Baştaki ilmeği boşalıyoruz. Boşal, dola ters, boşal, dola ters şeklinde sıra sonuna kadar boşal, dola ters, boşal, dola ters, sıra sonuna kadar bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde koyu renkli ipimizle aynı işlemi dola, boşal, ters ör şeklinde örüp bitiriyoruz. <coughs> Örüp bitiriyoruz. Bitirdikten sonra tekrar açık renkli ipimizle dola, düz ör, dola, düz ör şeklinde sıra sonuna kadar örüyoruz. Koyu renkli ipimizle hiçbir işlem yapmadan aynı şekilde doladıklarımızla yanındaki ilmeği düz örüyoruz. Dola, düz ör, dola, düz ör şeklinde hem açık hem koyu ipimizle örüyoruz. Burası bittikten sonra tekrardan açık ve koyu ipimizle tersleri örüyoruz. Bunu göstermiyorum çünkü zaten daha önce de nasıl yapacağımızı göstermiştim. O yüzden bunların tekrarını yapmıyorum. Ne yapıyormuşuz? Şu anda tersleri örüyoruz. Hem koyu hem açık hem koyu renkli tersleri ördükten sonra hem açık hem koyu renkle düz örüyoruz ve tekrar hem açık hem koyu renkle tersleri örüyoruz ve ondan sonra yeniden kesme ve arttırma kısmına geçiyoruz. Beğendiyseniz videomuzu beğen tuşuna basmayı unutmayınız.
Evet arkadaşlar, ben şöyle göstereyim. Şema ile yapan arkadaşlar şemamızın ekran görüntüsünü alabilirler.